Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte önümde görmüş olduğunuz ve piyasada çok fazla denk gelmediğiniz bir ürünün detaylarına bakacağız. Sony'nin NB10 boyun tipi hoparlörü. Daha önce boyun tipi hoparlörlerle karşılaştınız mı bilmiyorum ama bu ürün gerçekten sizin çok dikkatinizi çekeceğini düşünüyorum. Ses teknolojileri tarafında Sony'nin geliştirmelerini saymakla bitiremeyiz. Bununla birlikte Sony'nin her yeni ürün sunumunda farklı bir yeniliklerle karşılaşıyoruz. O yeniliklerden biri de Sony NB10 oluyor. Şimdi lafı fazla uzatmadan hızlıca minik bir kutu açılışını yapacağız. Sonrasında ürünün detaylarına birlikte bakıyor olacağız. Şimdi kutunun tasarımına baktığımızda gayet şık ve sade bir tasarım bizleri karşılıyor. Hemen ön tarafında bir sticker yardımıyla gördüğünüz gibi sticker var. Bu sticker'ımızı açıyorum ve sonrasında direkt bizleri boyun tipi hoparlörümüz karşılıyor. Hemen kutu içeriğinden boyun tipi hoparlörümüzü çıkartıp şöyle bir kenara bırakıyorum. Tekrar da kutu içeriğine baktığımda altında bir minik daha kutucuk çıkıyor. Bu kutunun içerisinde de bir adet tip C kablomuz var ve içerisinde de kullanım kılavuzları var. Bunların dışında kutu içeriğinden çıkan ekstra bir şey yok. Şimdi sizlerle birlikte ürünün teknik detaylarına geçiyoruz. İlk önce tasarım tarafına değinecek olursak eğer gördüğünüz gibi şık bir tasarıma sahip. Üretim tarafında kullanılmış olan materyalleri sayesinde boynunuzda rahatsızlık vermeyecek bir yapıya ve tasarıma sahip olduğunu belirtmek isterim. Aynı zamanda şundan da bahsetmek istiyorum. Ürünün üzerinde sağ ve sol tarafta konumlandırılmış olan stereo hoparlörler kumaş ile kaplanmış durumda ve bu kumaşla kaplanmış olması şık bir görüntü sağlıyor. Arka boyun kısmında bulunan bant ise yoğun fakat esnek bir şekilde tasarlanmış vaziyette. Bu sayede hem hareket alanı çok yüksek hem de demin de bahsettiğim gibi ürünü kullanırken gayet konforlu bir alan sağlıyor. Sonrasında omuz üstü hoparlörlerimizin iç tarafına baktığımızda sağ tarafta bir adet açma kapama düğmesi, onun yanında bir adet mikrofon kapatıp açma düğmesi var. Hemen alt tarafında açtığımızda burada bizleri bir USB tip C girişi karşılıyor. Hemen hoparlörlerimizin sol tarafında ise play pause düğmesi ve aynı zamanda da sesi açıp kapama düğmeleri yer almış vaziyette. Şimdi sizlere şöyle bir senaryodan bahsetmek istiyorum. Boyun hoparlörleriniz takılı, dışarıdasınız ve sesli bir ortamdasınız ve acil bir telefon görüşmesi yapmanız gerekiyor ve telefonunuz çalıyor. Bununla birlikte Sony bize şöyle bir teknoloji geliştirmiş. Boyun hoparlörlerimizin üzerinde iki adet mikrofon var. Bu mikrofonlardan biri dışarıdaki sesleri filtrelerken diğeri de sizin sesinizi daha net bir şekilde karşı tarafa iletilmesini sağlıyor. Ve bu sayede de acil durumlarda hızlı, güzel ve kaliteli bir şekilde telefon görüşmelerinizi de gerçekleştirebiliyorsunuz. Karşı tarafın sesini de nasıl duyacağım derseniz eğer tamamen insan anatomisine göre tasarlanmış hoparlörlerin yerleri sayesinde her kelimeyi net bir şekilde algılayabiliyoruz.
Müzik tarafında nasıl bir imkan sunuyor diyecek olursanız eğer, ben tabi bu arada birkaç tane müzik dinledim. Kulak sağlığına zararlı bir ses seviyesi olmadığını sizlere söyleyebilirim. Hoparlörlerin arka tarafında bulunan pasif radyatörler sayesinde bas seviyesini güçlendiriyor. Aynı zamanda da ses seviyesini yükseltiyor. Şöyle bir konuya da değinmek istiyorum. Sony NB10 telefon ve bilgisayarınızla aynı anda bağlanabiliyor. Şöyle bir senaryo sizlere sunacak olursam eğer, örnek veriyorum, bilgisayarınızda müzik dinliyorsunuz ve aynı anda telefonunuz da bu hoparlörlerinize bağlı. Siz müziğinizi dinlerken bir çağrı geliyor ve otomatik olarak müziğiniz durduruluyor ve telefon görüşmenizi kesintisiz olarak yapmaya başlayabiliyorsunuz. Sonrasında telefonla görüşmenizi sonlandırdıktan sonra kendi kendine otomatik olarak müziğinizi dinlemeye devam ediyorsunuz. Sadece telefon ve bilgisayarla sınırlı değil, bu cihazı televizyonunuza da rahatlıkla bağlayabiliyorsunuz. 360 derece ses modu sayesinde de sinema filmlerini çok gerçekçi ve kaliteli bir şekilde izleyip deneyimleyebiliyorsunuz. Tabi bu kadar çok özellikten bahsettik. Şimdi diyeceksiniz ki şarjı, pili ne kadar gidiyor? Full şarjla 20 saatlik bir deneyim sağlayan NB10 aynı zamanda hızlı şarj desteği sayesinde 10 dakika şarj ettikten sonra 1 saate kadar kullanım bizlere sağlıyor. Son olarak IP4 sertifikasına sahip olan NB10 suya ve tere karşı dayanıklı olduğunu da bizlere kanıtlamış durumda. Ürünün diğer teknik detayları ve satın alma linkine ulaşmak isterseniz eğer açıklamalar kısmına bağlantıları bırakıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.